Hızlı Oyuncular kanalı herkese merhaba arkadaşlar. Ben Erdem. Bugün e, Hunger Games oynuyoruz. onuncu bölümündeyiz. Hmm. Map'in ne olduğunu dilimin ucunda şu an. <laughs> Hmm. Arabalı bir şey lan. <laughs> Arabalı bir şey. Tamam. <sighs> Unuttum, dilimin ucunda. Ya bir yere. Yanımda hiç kimse yok diyemem. Şu an yanımda Kaan var. Kerem ay Kerem var da. Kerem yok ama böyle bilmiyorum. Kafam karıştı neyse. Hadi ya. Bekle şunu al. Pardon arkadaşlar, neyse. Sinir etti beni. Ama hiç kimse yok. Kerem olacaktı ve neyse yazmayacağım ben. Adım Hacker diyor da. Niye adım Hacker? Ben seni bir kere hack gördüm. Yalancı. Bir şey yazmayacağım. Neyse. Baktığı Hacker Türk. dört, üç, iki, bir. Hadi hadi. Bismillahirrahmanirrahim de. Aa, lagına sıçayım ya. Şuradan benim rotam burasıydı. Yok, rotam burasıydı. Orada değildi rotam. Buradan gideceğiz. Burada değildi. Şurasıydı sanırım. Chest açamadık ya. Adam öldürmeyeceğim. beş, altıncı videom oluyor. Fail. Bu da fail olursa var ya. Video çekmeyeceğim ya.
Hunger Games çekmeyeceğim yani. Yani bunu <laughs> yüklediysem, yüklemediysem boş boş konuşamam, şu an yükledim sayılır. Bilmiyorum, kafam karıştı, kafamı karıştırmayayım kendi kendime ya. Neyse. Ben kendi kendime konuşuyorum gibi hissediyorum çünkü bu video fail olacak diyorum. Yüklersem fail olmayacak yani, böyle kafa karıştırıcı gibi oluyor. Neyse. Nerede ya? Heh, bu hacker Türk yanlış. Yukarı çıkalım mı? Çıkayım, çıkalım diyorum ya. Çıkayım mı acaba? Benim burada değildi. Evet. Rotam burada değildi. Boşuna geldik buraya. Diğer karşı yerde sanırım rotam ya. İnşallah öyledir. Karşı yer, evet, karşı yer rotam. Bu video fail olmaz inşallah. Yine kafamı karıştırıyorum ya. Ortaya da gitmeyeceğim. La ortada chestler yenilenmiyor ki. <clears throat> Adam vuruyor lan. Adam vuruyor bana. Oo, adam. Süper green. Kaç kaç kaç. Arkamda adam var. Kaç. Run Mert run. Kaç. Of. Bokuma gidecek video. Video gidecek. Video gidemez. Olmaz böyle. Adam arkamda. Süper green bir de. Kaç kaç kaç. Video gitmesini istemiyorum ya. Bu da fail olacak ya. Olmaz. Bu da fail olmaması lazım. Şimdi video editleme şeyi olsaydı var da editlesem ben videoları fail demeyecektim. Yüklenmiş gibi yani, neyse sustum. Kafam karışıyor böyle deyince ya. Adamdan paçayı yırttık da. Paçayı kurtardık. Ne yırtması? Adamdan yırttık. Çabuk çabuk kaç. Gene arkamızdadır bu ya. Bu uç gene arkamızdadır. Tövbe estağfurullah. Arkama şu an arkama bakasım var. Arkana bakmadan kaç yapıyorum şu an. <laughs> Bir daha adamlara saldırmayacağım. Gitmiş. Oradan var ya orada. Ya kaçayım. Burası mıydı? Evet. <clears throat> Rotam burasıydı arkadaşlar. Sesim çok kısık gelebilir. Yanımda Kerem olacaktı ve Kaan olacaktı. O yüzden Kerem ve Kaan yok. Olacaktı ama başka videolarda olur. Her videoda olabilir yani. Öyle bir sıkıntı var. Çünkü herkes beni istiyor. Çekmek istiyor. Evet.
Zaten Kerem sınıf arkadaşım. Kaan da onun kardeşi. Her videoda böyle söylüyorum. Her fail videomda. Bugün bir sürü altı tane fail video oldu. <laughs> Birisinde öldüm. Birisinde attı beni. Birisinde biri V I P çıkmıştı. Uuu, chestler yenilendi. Alırım bir daha. Yukarı çıkalım bence. Kaç gündür video gelmiyor, ben de biliyorum. Ee, çok video çekisim var. Video çekecek zamanım kalmıyor. O yüzden arkadaşlar zor şartlarda video çekiyorum yani. Yine de yani çekiyorum. Hiç çekmiyorum da değil. Niye şimdi onu chest'e koyduk ya? Öf. Yemek lazım bize. Burada nasıl çıkılıyordu? Burada değil miydi yoksa? Yok, burada değildi sanırım. Karıştırdım. İkili, üçlü chest yeri vardı ya. Atadan öğrendim hatta ben onu. Atayla hiç video çekmedim ya, var ya. Çektim. Hepsi fail oldu. Çek, çeksem var ya. Şöyle olur. <laughs> Burada değildi sanırım ya. Yok, bura mıydı? Çabuk. Adam var mı? Evet, yok adam. Burasıydı sanırım. Evet, burası. Arkadan sesler geliyorsa çok özür dilerim. Zor şartlarda video çekeyim. Evet, adam var. Kaçıyor adam. Gel lan gel. Gel. Canım az lan. Adam bana... Çabuk çabuk. Uf, adam ne kadar vurdu lan. Allah. Video gitti. Gitti videom gitti. Video gitti gitti. Adam gitti lan. Bu şansına inşallah ölmem de. Evet, gitti adam. Oh, çok teşekkür ederim lan. Korktum birden. Adam ama salak çıktı. O kadar canım kalmıştı. Hiçbir şey çıkmadı ki lan. O adam mı aldı? Şerefsiz mi aldı yoksa? Ne oldu lan? Diyelim şunu. Şu an durumumuz iyi değil. Çakmak F N S lazım bize. Bir de yemek lazım. Fazla, çok fazla. Her zaman fazla yemeğim oluyor zaten her şeyden. Şurada adam vardı ya, onu keselim mi? Kesmeyelim, yok. Mehmet arkadaşımız var dedim ben de. Birazcık chest arayışına çıkalım dedim. Dedi. Ben chest arayışına çıkıyorum. Uuu, yemek bulduk. Güzel. Aa, şunu da alsam mı? Gitmiş zaten. Zaten. Diyorum ya.
Ay yok, şunu giysene. Şunu yedim mi? Güzel. Şunu da yiyeyim. Olsun, yiyeyim gene. <laughs> Dolsun. Sonra ölüyoruz mu yiyoruz demeyeyim. Adam adam adam. Uf. Adama bak. Çabuk çabuk. Uf adam. Adam hack mi lan? Hack'e bak. Hack mi yoksa? Bilmiyorum. Tam anlayamadım da. Gel lan buraya. Koç. Gel lan buraya. Sen bana vurandın değil mi lan? Sen bana mı vuruyordun? Uf, yemeğimiz de yok ya. Çabuk şu adamı vurursam çok güzel olacak. Hadi bu adamı öldürsem çok süper olacak. Süper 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 ötesi. Süper ötesi. Bu video fail olmayacak. Videoyu kurtaracağım. Videoyu kurtaracağım. Videoyu kurtaracağım. Yemek yeme. Yemek yiyor bak şerefsiz. Şerefsize bak şerefsiz. Uf. Uf uf çok biz clean yaptık gördüğünüz gibi. Clean yapıyoruz. Süperiz. Var ya. Videom gitmedi he. Bu sefer video gitmeyecek dedim. Oo başlıyor abi, daha yemekleri koymadım bekle. Adamda bir sürü yemek. Daha yemek yemedik. Bismillah. Hadi adam bize vuruyor. Ya yemek yemedik, bekle lan. Uf adam. Uf, uf, uf. Evet gittik. Bu videoyu başlığını buldum zaten. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Evet. Yorum, like ve beğenmeyi unutmayın. Yorum, beğenme ne demek? Tövbe estağfurullah. <laughs> Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.